Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
Merhaba der misin Kukuli? Bizi videoya alıyorum. Böylece Düt Düt ve Tinky de senin sanatçı yönünü görebilecek ve kağıttan uçak yapabildiğini öğrenecek. Şu görüntüyü biraz yakınlaştırdım mı? Ah, ayarlayamadım. Kukuli dur. Tamam, şimdi hazırım. Başlayabilirsin. Kağıt uçak yapımında Kukuli'den iyisi yok. Uçağımız hazır. Görülmedi ki bir şey. Evet, şimdi de uçağı test edelim. Evet, uçtu ve gitti. Kukuli'nin uçakları sanat eseri gibi. Çünkü kağıt katlama diye bir sanat var. Hatta adına da origami deniyor. İşte Kukuli'nin sanatçı yönü. Kukuli, keşke uçağı daha yavaş yapsaydın. Tinky'ye böyle gösteremeyiz. Anlaşılmıyor.
Hadi uçurmuyor muyuz?
O zaman bakalım kimin uçağı en uzağa gidecek? Evet, hazır mıyız? Sanat eseri. Çok zevkli değil miydi? Fiu, uçaklar muhteşem gitti. Muhteşem. Dönünce birkaç değişiklik daha yapacağım. O zaman bu da daha uzağa gidecek.
Benim uçağım hiç uzağa gidemedi. Kukuli, senin uçağın nasıl oluyor da hiç düşmeden uçuyor?
Çünkü Kukuli'nin uçağı çok özel. Kanatlarda rüzgar panelleri, denge sağlayıcı iç aksam, ince işçilikle sivriltilmiş burun ve rüzgarla dans eden ana gövde.
Çok güzel ya. Keşke ben de böyle uçak yapabilseydim, keşke.
Kukuli kadar iyi uçak yapmak çok zor. Doğuştan gelen bir yeteneği var. Değil mi Kukuli?
Kukuli, öğleden sonra yine kağıt uçak uçuracağız. Unutma. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kukuli, hadi uyan. Hadi hadi. Al uçağını gidelim. Bugünkü uçuşları videoya çekelim diyorum. Ne dersin? Ne? Uçağın yerinde yok mu? Aa, gitmiş. Olamaz. Başka yere koymuş olamaz mısın? Biraz hafızanı zorlasan bu şekilde bulamayız.
Ne oldu Minky? Ne arıyorsunuz?
Kukuli'nin uçağı kayıp. Her yere baktık.
Aa, çok üzüldüm. Belki de Kukuli bıraktığı yeri hatırlamıyordur. Nasılsa çıkar ortaya.
Kukuli belki de uçağını biri incelemek için almıştır. Belki o kişi uçağını çok beğenen birisidir. Tinky'yi hatırlasana. Ne demişti?
Çok güzel ya. Keşke ben de böyle uçak yapabilseydim, keşke.
Gerçi Tinky alsaydı aradığımızı görünce bize söylerdi. O zaman nerede bu uçak? Nerede? Kukuli, konuşmamız gerek. Çok garip şeyler oluyor Kukuli. Gel de kendin bak. Gördün mü Tinky'yi? Gizlice bir şeyler yapıyor. Kaybolan uçakla bir ilgisi olabilir. Yakından bakmadan neler olduğunu anlayamayız. Uhu, içeride misiniz?
Kim o?
Biziz, Minky ile Kukuli.
Aa, şu anda biraz meşgulüz ama.
Neden?
Bunu size söyleyemeyiz.
Düt düt de orada biliyoruz.
Evet Minky, ben de buradayım. Madem çok istiyorsunuz, açıyorum kapıyı.
Aha, işte.
Ne işte?
İşte gizlice yaptığın şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Sen söyle, ne yapıyorsun?
Sen niye bu kadar merak ediyorsun?
Soruyorum. Niye rahatsız oldun? Ne oldu?
Minky, sen biraz tuhaf davranıyorsun.
Ben mi? Asıl sen tuhaf davranıyorsun. Hem de çok tuhaf. Tuhaf çarpı tuhaf. En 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 tuhaf. Aynı yerde takıldım. Ben gidiyorum.
Kayıp uçakla ilgili bir şeyler yaptıkları kesin ama kanıtlayamıyorum. Çünkü elimde hiç ipucu yok. Evet, bu gizemi çözmek için daha çok ipucuna ihtiyacım var. Araştırma yapmalıyım. He, tabii ya. Araştırma. Ben Tinky'nin yanına gidiyorum. Merhaba tinky. Şu an bir gizemin tam ortasındayım da. İznin olursa dolabına bakmam gerekiyor.
Tabii ki.
Bir de şuradaki dolaba.
Ne aradığını söylersen yardım edebilirim.
Buraya da bakmalıyım. Buraya ve buraya.
Minky, ne yapıyorsun?
Kukuli'nin uçağına dair bir iz arıyorum. İşte buldum. Kukuli, buldum uçağı, gel. Gel bak, gördün mü? Tinky'deydi uçak.
Demek başından beri bunun peşindeydin.
Ve sonunda uçağı buldum. Söyle bakalım, Kukuli'nin uçağını niye aldın?
O Kukuli'nin kayıp uçağı değil bir kere.
Değil mi? Aa, değilmiş hakikaten. Peki ne bu?
Sabahtan beri güzel bir uçak yapmaya çalışıyordum. Sonra Kukuli uçağını kaybedince bunu daha da güzelleştirip ona veririm diye düşündüm. Düt Düt de yardım etti.
Ben
Kukuli! Kukuli! Uçağını bahçede unutmuşsun. Yolda gelirken buldum. Atıyorum sana.
Özür dilerim tinky. Senden şüphe ettim. Seninle açık açık konuşmalıydım.
Evet, konuşsaydın yanlış anlamazdın. Uçağını bana mı veriyorsun? Gerçekten mi? Of, bu harika. Teşekkürler Kukuli.
Peki özrümü kabul eder misin?
Hatanı anladığın için evet.
O zaman herkesin uçağı olduğuna göre...